Adıyaman Marina Mesire alanındayız arkadaşlar. Bu güzel anı da sizlerle ölümsüzleştireceğiz. Ve güzel yolculuğumuz başladı. <laughs> Şoförümüze ne diyeceğiz? Kolay gelsin. Çok süratli geliyorsunuz ama. Ee, birinci oldunuz, hadi bakalım. E, sizin araçta problem var herhalde.
<laughs> Ya hayır.
Kendiniz mi yapıyorsunuz? Haydi bakalım.
Böyle geçin.
Hakan Bey, teşekkür ediyoruz her şey için. Mutlu musunuz? Çocuklar eğlenince siz daha mutlu oluyorsunuz değil mi? Tebessümden anlaşılıyor. Evet, Adıyaman Marina'dan selamlarımızı göndereceğiz. Tüm gurbette bulunan Adıyamanlı hemşerilerimize. Siz ne söylemek istersiniz? Şöyle Adıyaman'a gelenler, burayı görmeyenler için.
Abi
Evet, Hakan Bey telefon görüşmesini yaptıktan sonra böyle Hakan Bey'den e, gurbette bulunan Adıyamanlılar ve Adıyaman'a gelip merak edenler için e, ne diyeceğiz?
Abi herkesin gelip görmesini isteriz tabii ki de. Özellikle çocukları eğlendirmek için. Mesela adam hem piknik yapmaya geliyor, hem geliyor burada çocuklarını eğlendiriyor.
Evet.
Yani bence güzel bir şey.
Aynen, bu etkinliklerden dolayı da e, tüm ekip arkadaşlarınıza sonsuz teşekkürlerimizi göndereceğiz. Bizler geldik, bir yandan mangal yaparken diğer yandan çocuklar da burada güzel bir şekilde eğlendi. E, emeğinize sağlık. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Eyvallah. Şöyle bir Ramazan Bey'i de görelim. Ramazan Bey'den de güzel bir birkaç kelime alalım. Daha sonrasında e, YouTube kanalımızla ilgili bizleri takip edenler Adıyaman'dan e, haberdar olacak arkadaşlar. Evet, akın akın Adıyaman burada arkadaşlar. Coşkulu bir mekan. Güzel bir mekan. Herkesi bu tatlı mekana bekliyoruz. Merhaba Ramazan Bey. Şimdi şöyle Hakan Bey'le konuştuk. Sizden de küçük bir sohbet alalım. Sizi şöyle alalım, şu tarafa doğru alalım. Güneş böyle parlatıyor yüzünüzü. Evet, burayı merak edenler için ne söylemek istersiniz?
Güzel bir yer abi, gelsinler.
Evet, gelsinler Adıyaman'ımızda bu güzel mekanı görsünler. Bir yandan piknik yapıp diğer yandan da çocuklar rahat bir şekilde eğlenebilecekler. Her şey için teşekkür ediyoruz. Bizler bunu yaşadık, dop dolu yaşadık. Ee, Basri ve Batu adına da sonsuz teşekkürlerimizi göndereceğiz. Eyvallah. Başka bir yayında ve programda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Burası Adıyaman, gerisi yalan ve Adıyaman Marina Park'tan bizleri izleyen herkese de kucaklar dolusu selamlarımızı gönderdik.